Kim lan bu sigara? Sen sigara mı içiyorsun? Şey? Benim babam ben sigara içiyorum. He? Ya bu sen içki mi içiyorsun oğlum? Ne bu? Aynen ben içtim ya. Siz yokken takılıyorum öyle arada. Aha! Kim bu kadın dolapta böyle? Ne yapıyorsun kızım sen Üç burada? Üç kişi fiyat değişir ama. He. Siz sigara. yokken eskort çağırdım da aniden geldiniz ya dolaba sıkıştırdım ben de baba. Ne ah, diyorsun oğlum sen? Ben bu dürüstlüğe hazır değilim. <laughs> Yok bu yapmaz. Kesin arkadaşlar. Ben ya, Kesin abi. öyle. Sen seninle en yakın arkadaşın. Çağır onu buraya. Ben ben, yardımcım yardımcım ya. ben ben, Evladım her sağlıklı aile gibi biz de çocuğumuzun yediği boklardan dolayı en yakın arkadaşını suçlamamız lazım. Haklısınız Talha Bey amca. Al sen şunu şimdi. Hiç içmedim ama deneyim. <laughs> <laughs> Bu iğrenç. Al bakayım sen iç şunu. Kızım sen de otur kucağına. Aha. kucak ekstraya girer ama. Bir daha Aykut'la görüşmeyeceksin. Bizim ailemizde böyle pislikler yok. Haklılıkta payınız var Talha Bey. Ya yazık çocuğa hiç alakası yok. Karın para büyüklerim var burada. Bu yüzden bir şey diyecek. Niye yani. bir i̇çip, içip gelmiş. bir de Aykut'ta arkadaşlık yaptığını görüyor. Ve karşıda çok de mağlubum. Çünkü kimse evlanın